Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş'ta, Vanja Milinkovic-Savic kritiği başladı. An itibarıyla Beşiktaş yönetimi, Sergen Yalçın'ın da onayıyla birlikte Vanja Milinkovic-Savic'i transfer listesine ekledi. Beşiktaş'ta transfer planlamaları hız kazandı. Esasen ise siyah beyazlılardaki kaleci rotasyonundan memnun olmayan Sergen Yalçın, yönetimden gelen Napolili Vanja Milinkovic-Savic önerisine olumlu yaklaştı. Sergen Yalçın Beşiktaş'ında Vanja Milinkovic-Savic sürprizi, Sergen Yalçın ile birlikte yeniden yapılanmaya giden Beşiktaş, Mert Günok ve Ersin Destanoğlu rotasyonunu değiştirme hazırlanıyor. Hali hazırda Torino'da gözden çıkarılan ve Napoli'ye kiralanan Vanja Milinkovic-Savic'i transfer listesine ekleyen yönetim, Ocak ayı için hazırlıklara başladı. Son olarak da Beşiktaş'ın, Vanja Milinkovic-Savic başta olmak üzere birkaç kaleci için nabız yoklaması ve kısa sürede bir isimle ön anlaşmaya varması bekleniyor. Beşiktaş'ın sürpriz transferi Vanja Milinkovic-Savic'in performansı. Beşiktaş'ın sürpriz şekilde transfer listesine eklediği Vanja Milinkovic-Savic, Torino ile toplamda 158 maça çıkmış ve kalesinde 163 gol görmüştü. Ayrıca da Vanja Milinkovic-Savic, bu dönemde 52 karşılaşmayı da gol yemeden tamamlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Beşiktaş'ta Sergen Yalçın ne planlıyor? Geçtiğimiz günlerde takımı uyaran Sergen Yalçın, bundan sonraki dönemde gönderilecekler listesi yapmaya hazırlanıyor.